Sevgili dostlar, sevgili meslektaşlarımız, sivil toplum örgütlerinin değerli temsilcileri, sevgili Büyükşehir Belediye Başkanım, e, sizleri bu savunmaya yürüyüş eylemimize katıldığınız ve destek verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, ülke ekonomimiz özellikle pandemi koşullarında büyük bir zorluklar yaşarken e, ve meslektaşlarımız diğer toplum kitleleri gibi büyük zorluklar yaşarken e, hiç de önceliğimizin geçim olduğu halde birden e, gündeme avukatlık kanunu ve barolarla ilgili düzenlemeler geldi. Bu Türkiye'nin de bizim meslektaşlarımızın da önceliği değil. Maalesef yapılmak istenenlerden bir tanesi bir ilde birden fazla kurulması, çoklu baro sistemi. Türkiye Cumhuriyeti üniter bir devlettir. Kuvvetler ayrılığı ilkesi uyarınca yasama, yürütme ve yargıdan oluşmaktadır. Yargının üç kurucu eşit unsuru vardır. İddia makamı, hüküm makamı ve savunma makamı. Savunma makamında avukatların örgütlendiği yerler barolardır. Nasıl ki birden fazla savcılık, birden fazla mahkeme, birden fazla yargıtay, birden fazla anayasa mahkemesi olamazsa birden fazla baro da olamaz. Anayasanın yüz otuz beşinci maddesinde kamu hizmeti veren bir meslek örgütü olarak adlandırmış durumdayız. Biz sendikalar değiliz. Biz toplumun tüm kesimine eşit olarak hizmet etmek durumunda olan meslek gruplarıyız. Çoklu baro yanında avukatlık kanunumuzun yetmiş altı ve doksan beşinci maddelerinde de düzenlemeler yapılmak istenmektedir. Bu maddeleri tekrar size hatırlatmak isterim. Hukukun üstünlüğünü korumak, insan haklarını korumak ve savunmak görevlerimiz vardır. Bu görevler tüm Türkiye'de tüm barolara büyük sorumluluklar yüklenmektedir. Biz bu avukatlık kanundan kaynaklanan yetkilerimizle örnek olarak verdiğimiz karşı karşıyaki limanla ilgili itirazlarımızı yapmaktayız. Asya Port'la ilgili itirazlarımızı yapmaktayız. Tren katliamı davasında müdahil olmaktayız. Kadın cinayetlerine, çocuk istismarlarına karşı barolar olarak müdahale etmekteyiz. Elbette bizim önceliklerimiz arasında meslektaşlarımıza hizmet etmek var. Ama bunun dışında Türkiye'nin neresinde olursa olsun meslekli halkımızın sorunlarına karşı da barolar olarak müdahale dilekçesi vermekteyiz ve takip etmekteyiz. Halkımızı savunmasız bırakmamak durumundayız. Unutmayalım ki avukatların sesi kesilirse toplumun nefesi kesilir. Biz bu sesimizi, halkın sesini kesmemek amacıyla savunmaya yürüyüşü başlatmış bulunmaktayız. Tüm Türkiye'de tüm baro başkanları ve yönetim kurulları halklarıyla beraber Ankara'ya doğru yürüyüşe çıkmış durumdalar. Biz de Tekirdağ ayağını Tekirdağ'dan başlatıyoruz. Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Mücadelemiz sonuna kadar devam edecek. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun.